Merhabalar, ben diş hekimi Yusuf Murat Kılıç. Bugünkü e, güncel konumuz diş eti hastalıkları ve tedavilerine kısaca bir yaklaşım. E, diş eti hastalıkları e, in, öncelikle tabii ki fırçalamadan kaynaklı ya da belirli bir sistemik rahatsızlığa bağlı olarak e, gingivitis ve periodontitis adı altında yavaş yavaş ilerleyen hastalıklar. Gingivitis tabii diş eti hastalığının başlangıç evresi. Bunun kendi içinde e, basit tedavileri var. E, tabii ki bunun için e, öncelikle bazı belirtileri var hastalarda. Nedir? Diş eti kızarıklığı, artı küçük diş eti kanamaları. Bunlar olduğunda e, mutlaka ve mutlaka bir diş hekimine gidip e, ağzınızdaki e, rahatsızlığın daha ilerlemesine ya da diş eti çekilmesine sebep olmasını ya da diş etinin altındaki kemikte rezorpsiyon dediğimiz durumların söz konusu olmadan bunların tedavi edilmesi gerekiyor. E, basit e, bir diş hekimi muayenesi, arkasından da küçük bir e, diş taşı temizliği ve detartraj yapılarak bu işlem çözüme erdirilebilir. E, eğer tedavi edilmezse, diş eti hastalığı tedavi edilmezse bir sonraki aşama olarak periodontitis dediğimiz daha ciddi e, durumla söz konusu olacak. E, diş eti e, rahatsızlığı ilerlediğinde, periodontitis duruma geçtiğinde e, diş eti kişiye göre bazen değişik cevaplar verebiliyor enfeksiyona karşı. Ya diş eti de büyümeler tarzında ya da diş eti çekilmesi tarzında sonuçlar olabilir. Ve ciddi spontan kanama dediğimiz e, kanamalar nedir? İşte sabah kalktığınızda e, tükürüğünüzde kanama çıkabilir ya da elinizi yüzünüzü yıkadığınızda e, yine kanamalar söz, söz konusu olabilir. E, bu tür durumlarda mutlaka bir diş hekimine müracaat edilmeli ve hastalığın derecesi çok daha ileriye gitmeden, aşırı derecede diş eti çekilmeleri ya da kemik kayıplarına sonuç vermeden e, bir tedavi edilmesi gerekiyor. E, ileri derecede periodontitis hastalarında tabii ki e, ilk idame tedavi, arkasından idame tedaviden sonra belirli rutin kontroller. Eğer rutin kontroller sonucunda da hala çözümsüzse e, seri çekimler yapılabiliyor. Bu tür sonuçlar olmadan mutlaka bir diş hekimine gidip e, rahatsızlığımız ilerlemeden tedavisinde olmakta her zaman faydası var.